Merhabalar herkese değerli izleyenlerimiz. Selamünaleyküm. Biz Baldız'ın evine doğru gidiyorduk da Furkan bir çekim yapıyor. Şey yapayım istedi.
Hepinize hayırlı akşamlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Özlem bacıma doğru gidiyorum. Bir yemek yaptık.
Yemeği orada yiyelim dedik.
Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hepinize Rabbim iyilik versin. Biz böyle eşimle beraber Furkan da çekimimizi yapıyor. Çorbasını da yaptı. Eline aldı gidiyor.
Çorbayı da yaptık gidiyor.
Özlem'e bir bakalım. Geçmiş olsun diyelim. Yemeği de onunla birlikte yiyelim. Yani Allah ne verdiyse yaptık yani gidelim. Şöyle gide gide de inşallah çekeriz size.
Hayırlısı. Hayırlısı bakalım.
Haydi gidelim. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Biz Özlem bacıma geldik. Üşüdüm ben daha ceketiyle oturuyorum. Yolda bayağı yakın gibi de uzak, ben üşüdüm.
Yürüyerek gelince biraz şey oluyor.
Bu da oturuyormuş. İyi gördüğünüz gibi.
Selamünaleyküm. İyi akşamlar değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Ablam gelmiş, eniştem gelmiş, Furkan gelmiş. Allah razı olsun. Yemeğimizde de yoğurdu yemek yapmış gelmiş ablam. Ben de hapları yuttum oturuyordum.
Ben dedim zaten telefonla konuştum.
Telefon açtı.
Yemek neyim yapmadı, kalkmadı dedim.
Şu kız dolanıyordu da ona da zabana yumurta pişirdiydi. Usul usul.
Hı.
Cicik ekmekte diye dürdüm onu vereceğim. Ketçap ne getirmiş daha orada yumurtaya ketçap sıkacağım diye.
Aramız yakın gibi şey diyorlar arkadaşlar da bayağı var. Furkan gelirken bir şey etti, keşke ben gitmeseydim diye dondu. Sırtında giymemiş. Esas da çok soğuk dışarı. Bir de şeylerle yürümek zor oldu şu elimizdeki tencereyle.
Hadi.
Poşete koysam sıcak.
Sıcak erir.
Elinden de alınca gelmiyor.
Yakın gibi görünüyor da biraz var canım mesafede.
Hmm.
Hadi yenge de gelmiş bakmaya diye. Allah razı olsun. Her çocukları demiş.
Hmm.
Kudret mi öbür kız mı Esmoş?
Hasta Özlem dedi herhalde.
Özlem abla hasta bir baktı o da gelmiş.
Ay.
O içeri girmedi. Şurada az oturdu kanepenin üstünde dışarıda.
Allah razı olsun. He.
Allah razı olsun. Şuradan saymış gelmiş. Ben iyiyim işte. Hapları yuttum mu iyiyim. Şöyle 15-20 dakika, yarım saat. Ondan sonra ondan sonra beni deli diyor.
Öyle böyle Özlem düşüreceğim o taşlar belki.
İşte enişte şey, Aksaray'da
Düşmezse de bir bira mı içirecek ne olacak oğlum?
bir anam zereş ne olurum.
<laughs> Bir şey olmaz diyor.
Ya bir dakikalığına da o zeroş oluyor ya.
Kafayı bozarım zereş olurum da.
Eğer çaresi oysa bir dakikada zeroştur ne olur ya.
Sana bir yere salmazlar evde bir günlüğüne hiç.
Hüseyin de dedi bana evvel gün bir arayayım da işte <laughs> ben dedim ki vallahi zeroş olma seni diyorum dedi gülüyor.
Aslında hani pek bu tür şeylere karşıyız da eğer ki düşürecek kesin bir ama normalde de
Derdine devaysa ne olacak mecbur.
Asıl reçete yitirmiş doktorun bir sürü ilaç yazdıydı.
Dedim ben de yitirmiş diye. He.
Onda telefona mesaj da gelmemiş. Şimdi yarın geleceğimiş işte bu on şey etmiş. Bir duvar mı ne kalmış şey bozulacak iskele. Yarın öğlenden çıkacak diyor. Pazartesi gün gideceğimiş Aksaray'a.
Mesaj gelmiyor mu telefona?
Ben gelmemiş diyor. Ben sordum da gelmedi diyor.
Biz ilacı alınca bize mesaj düşüyor.
Bilgisayardan çıkarttırırım oraya varırım diyor.
Şu şu.
Hastane.
Asıl inne ilacı onda inne yazdı.
Hastaneye mi gideceğiniz geri?
He inne yazdı, hap yazdı. Onlardan düşerse düşecek dedi. Düşmezse uroloji mi nöroloji mi adını bilemiyorum ben.
Ürolojidir.
He oraya diye şey diyecek.
Neyse inşallah düşer oraya şey kalmadan.
Muhtemelen herhalde düşer, ona göre ilacı vermişlerdir. Eğer büyük çapta olsa, düşmeyecek olsa ilaç yazmazdı. Başka bir tedavi uygular.
O ilacı kullanacağım bir.
He.
Abi
Bende de bir taş bitmedi. Kekes safra kesemden taş çıktı, ameliyat oldum.
O taşın herhalde çapları var ya, çaplarına göre ilaç veriyorlar.
olabilir. Olabilir, insansın sonuçta.
Yeşilliğinden ne mi yiyor da bilemiyor acaba bu taşlarını.
Yeşilliği de ne kadar dikkatli yıkıyor mesela.
Vücut
Yıka.
Vücut üretiyor.
üretiyor herhalde o yüzden.
Üretiyordur.
Herhalde bir kamyon var bende kadar.
Yok canım. Ben de ince 2-3 gündür şöyle nefes aldıkça sırtımdan batıyor neyse.
Zaten işte ben de varmışmış.
Vallahi.
Ben de kendime dikkat etmiyorum da öykünde balkon yıkadım. Üşüttüm onun şeyle çıktı.
Balkon mu yıkadın? Ne iş gördün balkonda da yıkadın şu kış günü?
Kız geçen hani yağmur yağdı da çamurlarla gelmişler. Süpürdükçe de kuru doldu yine yağlandı.
Olsun. Benimki de öyle. Bugün süpürdüm, şey ettim. Lekeleri kalıyor.
Seninki bayağı, seninki şey bacım fayans.
Fayans olsa da yıkasan da olmaz. O yine lekeleniyor çamurdan gelince.
Benimkine öylece basıp geliyorlar yağlanmış.
Seninkinin yine üstü kapalı.
İşte böyle dikkat etme işiniz değil mi zaten sizin
Bizimki de açık. Yarın şey gibi oluyor.
İşte dikkat etmedik.
öyle?
O gün yıkadım ayağımla yalın ayak telliyle.
Hmm.
Hüseyin de dedim Hüseyin'e kızım. Halbuki doğru söylüyor. Giymiyorsun çorabı alıp alıp dolduruyorsun eve diyor. Bir sandık patik var diyor. Orada dursun dursun diyor giymedikten sonra diyor.
Giymedikten sonra neye yarar?
Biraz dikkat edin ya. İster istemez.
İtme yok esas itme yok.
Olacaktan kaçılmaz ayrı.
Şu kız da giymiyor benim gibi ayağına bir şey.
O şimdi bilemez küçüklükte. Gençlikte bilemiyor.
Ulaşta verdikleri hapı yuttum muydu ağrısı gidiyor. Gece beni bir yokladı uykuyu almışım saat 12.30 muydu 1.30 mu 4'e kadar kıvrandırdı.
Zaten bayağı bir sancısı olur zaten ya.
Hareket edince oluyor herhalde.
4'e kadar beni bir kıvrandırdı. 4'te bir diğer yuttum hap ondan sonra 9'a kadar bir diğer yumuşsun.
Hmm.
Bol su içmen gerekiyor, bol bol.
Suyu çok içiyorum. Zaten normalde de çok içerdim. Bunu herhalde 5 kilo ne içtim.
Hani vücudun istemese bile vücudun sen zorla su içeceksin.
İç iç. Ben bir yemeklere baksam da ısındıysa. Şu çocuk aç diyorsun şeyi ketçabını getirmiş
He.
Ketçap getirmiş dürünüyüm diye.
buraya.
Koyun bakalım yemeği de.
Ben bir şuraya bakayım da.
Hı. Evet.
Bunlar sıcak. Şeylerini koyayım var seninle de.
Hazırlan bakalım da.
Dur, usul usul geleyim de.
Sen göster bana, ben şey derim. Evet arkadaşlar, ben Özlem'in şeylerini buldum. Şöyle koyayım. Yoğurt koydum, turşu. Pekmez koydum. Çorba şeylerini, kaselerini, tabakları. Yemeği içeride bölelim. Şurada mıydı bunun şeysi? Ben unutuyorum bunu. Nasıl açıldığını ne?
Şunu da koyayım.
Su bardağını koy, ben gidiyorum vallahi, ben donuyorum.
Git sen git. Su bardağı da şurada herhalde. İki tane koyayım da. Limon var mı ki dolabında? Çorbaya limon sıkarsanız. Var. Durduk. Ay, biraz çişme lan, ben korktum. Arkadaşlar bunun çişmesini. Git lan, bu nasıl çişme?
Hava basıncı var herhalde.
Herhalde çok yakın olduğundan mı? Beni korkuttu. Pat pat edip de. Şöyle limonları da koyayım. Ve içeriye gidelim Furkan. Sevdiler mi sofrayı?
Hı.
Git. Kapıyı aç. Şunu al. Al, şunu tut.
İşte ben de. Limon ne buldun mu?
Buldum. Dolaptaymış.
Abla turp da vardı. Hiç
Yemem ben, git. Ben şimdi tabakları alayım. Ya da yanımıza mı indirelim şimdi?
Ya indiriyor.
Yanıma indireyim böyle.
Yanına indir yanına. Burada böl.
Şuraya indireyim. Ben ceketime geziniyorum daha.
Daha ısınamadın ki sen.
Çıkaracağım ceketimi ya. Rahatsız oluyor. Eski ceketi takıverdiydim şeyde. Seninkinin yanına şunu bir koyayım. Yemeklerinizi böleyim de gelin haydi siz yavaş yavaş.
Hadi bakalım.
Gel Esra.
Bismillah.
Daha ketçap sürmeyeceğim diyordum. Şimdi de yemem diyor.
Yemem mi diyor?
Buna bakmam buna yemem.
Şu düdüklü bir sert ki zor çıkıyor şeyi.
Gel Esra.
Çorbalarınızı böleyim.
Ketçabını da vereyim gel.
Gel.
Ben de sonra.
Tamam.
Eniştenin istediği çorbadan olmamış Özlem.
Senden işte bunu istediği gibi istiyor.
Koyu yapmışsın ya.
Koyu. Ben koyu demiştim.
Ben böyleyi seviyorum.
Cıvık.
Ben böyleyi seviyorum.
Tamam normali o da sen halbuki koyu istiyorsun.
Şöyle koyalım sırayla. Gel kız.
Şöyle.
Geleceğim o yana kız.
Furkan ekmek getir orada ekmeğe de koy.
Ya pakırda da var.
Gel Esra şunu getir gel.
Taze ekmek aldıydı eniştene.
Ekmek yok mu sanki ekmek ne alıp geliyor.
Olsun. Gel kız. Sıcağıyla iç şunu çek hele şu tabakları bir.
Gel Esra. Biz acıktıydık.
Gelin yiyin, afiyet olsun. Haydi gelin.
Esra gel. Gel çorba iç gel.
Esil mesil hava gel buraya.
Daha şey getirmiş şundan kocası.
Furkan sana dolduruyorum çorba.
Doldur.
Gel Esra.
Anne.
Hı.
Esra çorba içiyor mu?
Benim karnım tok.
Bu.
O zaman acıkınca iç.
Yalan abi dayandım diyordu.
Esra'nın ne dediği belirsiz. Ona bakma. Şunları kenara alsanız belki sonra inir herhalde bu yoğurt ne.
Basma suraya ne çekil Esra.
Anne bana sonra ye.
Eniştem o yanına koysun ben sana burada içine girersin. Yoğurdun pekmezi.
Kenara koyuver onları al da. Köfteyi de bölüyor.
Kote İbo da işte orada karı. Girelim de ben de yarın mı olur?
Onu da bırakayım mı?
Bir gün mü olur?
Gelecekler miymiş ki? Zaten bir gün durdular da.
Yarın 10'a kadar çalışacaklarmış, öğlenden çıkacaklarmış.
Şunu da alırsınız.
Yaşar mahvetti diyor, Yaşar diyor, çok çalışıyor diyor.
Şöyle koyabilirim. Demek ki çok çalışıyor.
Yaşar mı götürmüş?
Hasan abinin oğlu Yaşar.
Köfte de sana olmuş tam. Daha da şey diyordum. Suyu kıt diyordum.
Enişte mi?
Yok köfte iyi. Buna da az daha su koyabilirdim diyor. Daha
Abu daha su koyacağım mısın?
Bu bir kova su dökeceğim, koca seviyor.
Kız bacım köftenin başındaydı diyor ki onun suyu diyor az diyor ya.
köfte iyi ama
Ama suyunu sana içireceğim hep.
ne?
<laughs> Köftenin.
O içeyim ben işte.
Senin yüzünden buna çok dökmüşsün. Furkan sen köfte istiyor musun?
Az koy.
Patpat diyor. Şunu da kapat, bir ses geliyor.
Havayı ısıyım.
Çaydanlığı yaklaştı da işte şey içsin, çayımız kaynasın.
Çaydanlığa yaklaştır diyor sobaya.
Telefonumu aldı gitti şöyle Esra.
Herhalde. Şöyle böleyim. Haydi buyurun.
Ben bayağı ekmekten şey de şu çorbanın içine az ekmek doğrayalım.
Bu da ekmek dolu, bazlama dolu. Ha bu bazlama kaya olmuş.
Onu şeye vereyim.
<laughs> Ekmek var ya taze. Onu mu istiyorsun? Ha?
Dışarıdan miniye vereyim o şeyi.
Sertleşmiş o. Tencerenin ağzını da kapatayım. Neyse biraz sonra devam edebilirim. Ha, gelin buyurun arkadaşlar. Yiyelim köfte, çorba.
Yemeğe buyurun.
Allah ne verdiyse. Gelemiyorsunuz da yine de yani teklifsiz olmaz. Kusurumuza bakmayın. Biraz sonra görüşürüz.
Başladı mı? <laughs> Ben de soruyorum. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Yedirdim yani Özlemgil'in yemeğini de bizi de. Şimdi sıra temizlik işinde, bulaşıkta.
Oğlum dedim git şu annen yarım kalmış videosu git çek dedim. O da ben derse gidiyorum baba diyor.
Terse girdi çocuk, ne yapsın ki?
Neyse dedim ben de Serpil çeksin kapatalım dedim.
Benim dersim pazartesiye kadar yok ki.
Ha, Esila'yı da özlediyseniz burada.
Yok boşa çıktın mı?
Vallahi çıkma, vallahi çıkma.
Esil biraz şımarmış ya ben görmeyeli.
Yine şımarmış.
Vallahi bunu ne düşünmez.
Tamam düşürme, aman diyeyim düşürme. Arkadaşlar gördün mü?
Abone düşürmen mi? Abone düşürmez ya ben bunu
<laughs> Bazen bir sürpriz yapıyor. Arkadaşlar abone olun teyzeme diyor. Şimdi de ben düşürmem diyor yine.
neyse.
Vallahi düşmem. Vallahi ben çıktım, ben gidiyorum.
<laughs> Kaçtı.
Allah Allah. Seni zorla kim çekiyor yavrucuğum?
Size çıkmayacağım diyor şimdi de ya.
Kafasına eserse onu yapıyor bu ya. Bulaşığını da yıkayayım da.
Esila kendini şey sanıyor herhalde.
Astrolist.
Az solist mi sanıyor? Zaten az çekersek, az bekledin mi şımaracı yani.
Bulaşıklar kurumadan iyi oluyor. Bazen çok az oldu mu bazen bana da üşengeçlik geliyor. Madem ya geliyorsan dur, gelmiyorsan git içeri. Haydi.
Beni çekmeyin.
Tamam çekmeyeyim ya.
Biz çekmiyoruz tamam, astrolistsin ya.
Teyze. Teyze.
Hı.
Enişteme bir kız gelirken çekti.
Ben çekmiyorum seni ben.
Kimi, seni mi? Biz seni çekmedik kızım, git. O zaman artık değilmiş. Hadi içeriye git, burası soğuk.
Yo, bir sefer tuttum, arkasından tuttum ya.
He.
Beni çekti diyor.
Bulaşıklar böyle iyi oluyor şey yine.
Ama şu bozdu.
Hı. Niye?
Kurumadan.
Niye bozdun?
Bir bas.
Sana hiçbir şey dayanmıyor Esila sana ya.
Şurada bir
Ne çabuk bozuldu da bozuk diyor.
şaka şaka.
Yalan yapıyor. Ya şaka yapıyorum, yalan değil.
Daha kullanmadı bile onu Özlem.
Şurada da bir var, iki var, üç var.
Özlem bunu kullanmadı ki bunu da doğru düz bozulsun.
Benim 10 senelik bile daha bozulmadı.
Ne ya?
Bizim ankestra da zorlu mesela. Sizinki iyi değişelim mi? Bizim ankestramız sahte.
Bizimki bundan iyi ya.
<laughs>
Kapalı bizimki. Bunların bura açık.
Arkadaşlar
Baksana bizimkinde hiç ankestre görünüyor mu?
biz mutfak dolabına biz hiç bilmiyorduk o zamanlar 10 sene önce. Ben daha şeymişim, kafam çalışmıyor onun.
İçinde şey bağlamış.
İçinde getirmiş bağlamışlar, hiç haberim yok.
Yapan abi bağlamış koymuş.
Aspiratör takmışlar bizimkine de, böyle bunlarınki yeni model olduğundan güzel görünüyor. Bizimki eski çağdan kalma.
Yine de çok şükür orada bize yetiyor.
Biz parça parça aldık. Takım değil de ne olacak ya?
Biz takım alamadık.
Yani ne olacak Serpil? Kaç kere kullandın sanki? Çok nadir kullanıyor. Çok yoğun buharda falan.
Ocağını bir ayrı aldık. Şeyini, aspiratörü zaten mutfak dolabında takıldı değil mi? Ondan sonra altındaki fırınısını sonradan aldık.
Her bir şeyini farklı zamanlarda aldık yani.
Renkleri de farklı, kendileri de farklı.
Biz uydurduk şeye, takıma.
Hayır.
Benim ocağım falan cam değil arkadaşlar, görüyorsunuz hani yemek yaparken falan. Ama çok memnunum ben. 10 senedir kullanıyorum. Hani geçen de bir izleyicimiz yazmış. Ocağın leke tutmuyormuş, su lekesi diye. Benim ocağım hiç leke falan tutmuyor. Bayağı da yani iyice eskime noktasına geldi. Yine de iyi.
O da sonuna geldi belki de.
Zaten 5 sene geçince bir şey geldiydi biliyor musun?
Evet, güvenlik açısından kenarlarına gaz kaçırıyor mu diye şey yapmışlar.
Servis.
Mumya gibi bir şey diyorlar, sıkıyorlar.
Kontrole gelmişler ya.
Güvenlik açısından onu yaptılar. 5 sene geçti herhalde, 6. sene mi? Veya daha mı fazla bilmiyorum, unuttum.
Yok ya, şimdi gelmedi ki servis geleli 3-4 sene oldu.
İşte 5 seneye geçince geliyor. 5-6 senelik en az vardır şu anda.
Eve hemen göçünce almadıysak da bir sene sonra neyim ya da 2 sene, 7-8 senelik var ocakta. 10 seneye yakın.
Bir problem yok şimdilik de. Gene de tedbir amaçlı gelmişler servisten de.
Camı almadıydım korkumdan arkadaşlar, hani bir hasta olurum, sağ olurum, çoluk çocuk dikkatsizce bir şey ne düşürür üstüne. Kırılır diye. Biz metal almıştık. Metal mi bizimki?
Hı.
Bizimki metal. Hani benim şu düdüklüye benziyor. Şu düdüklüyü ben çok severek aldıydım.
He, Özlem'inki de şöyle zaten.
Ben şu düdüklüyü çok severek aldıydım. Sen haberin yoktu. Şuralarında da şey vardı bunun.
Kulp.
Şey, eflatun renkli plastikten şeysi vardı. Bu sobaya konmayacakmış. Ben de sobada kıyamadım. Orada pissin diye kenarına koyduydum. O plastikler.
Kulp mu?
Düştü plastikler. Büzülmüş.
İyi.
Süslü diye hoşuma gitti aldıydım. Benim gibi şey oldu. İnce koca kulaklık aldı bu. Kulaklar asılı kaldı arkadaşlar.
O da aynı hiç şey yokmuş gibi hani ha, öyle bir şey,
Şu renkten bak. Şurasında da şundan var. Çok güzel görünüyordu. Şimdi koca anten kulaklık aldı. <laughs>
aynı öyle bir şey yokmuş gibi sanki.
Ben de şurada süt kızdırdım dün akşam.
He sen de evine yak da kurtar.
Yak da sen de kafana göre oralarda iş yap bakalım bir Esra.
Arkadaşlar annesi yatarken bu akşam haberimiz yok. Biz yani tabii ki akşam burada değildik. Esra Hanım annesi içeride yatarken telefon konuşuyormuş, yatmamış. O da şeyde sanmış, lavaboda sanmış bunu. O da sütü ısıtmış kendine güzelce.
Burada süt ısıtırmış yani yangın çıkaracak.
Ya nasıl?
Hiçbir şey yapmadım ki.
Bir daha yapma.
Sadece başında bekledim.
Aferin.
Bir daha yapma, tamam mı?
Daha henüz o işleri yapmaya küçüksün sen.
Nasıl gücüyüm abi?
Ben 7 yaşındayım.
7 daha sen 1'e gidiyorsun tamam da.
7 yaşında ocak yakılır mı?
5'e giderken ne yaparsan yap.
O zaman 2'ye gidince yaparım. Haberin
2 de küçük daha.
3'e
Korkuyor mu çişten?
3'te yavaş yavaş başla.
4
Tamam, ondan sonra büyüt kendini, yetiştir.
4 olunca başlarım.
He. Çünkü daha çok küçüksün biliyorsun yani.
Neresi uçuyorum? Babam bile beni dartamıyor.
Dartamıyor mu?
Kucağına mı alıyor?
Sen ekmeği çok yiyip de ağırlaşınca dartamıyor diyorsun da yetişkin olmak farklı bir şey.
Bakın çapraz
Babası herhalde bunu kucağına alıyor. Esra ağır dartamıyorum diyor herhalde.
Sen çocukları bebekken alırdın, sıraya geçerlerdi ya. Havaya atmaya.
Havaya atmak için. Baban sana havaya atıyor mu? Atmaz mı hiç?
Hı?
attı.
Nasıl atılacak da?
Attı mı? At,
Esra'yı havaya atsan
atarsa tutamaz mı diyor.
bir daha tutamaz, top gibi yarılır.
<laughs>
Bizimkiler böyle değildi maşallah, bu iyi. Bizimkiler zayıftı.
Bizimkiler ölmesek bir şey ya.
Bunlar atıyordu.
Özellikle Furkan değil mi?
Hı?
Özellikle Furkan.
He.
Bak ne yaptım. Ayağımı çaprazladım.
Çalıştın derslerine.
Çarkıfelek okuyacağım.
Çarkıfeleği bitirdin mi?
Çarkıfeleği bitirmedim.
Hocanın verdiği ödevleri bitirdin mi?
Ben bitirdim.
Hepsini.
Hı hı.
Canlıya giriyor mu?
Canlıda her şeyi biliyorum.
Bildin mi?
Okuyorum, yazıyorum.
O zaman sen bayağı geliştirdin bu işi.
Herkes tek tek okuyor. Ben dümdüz okuyorum.
Sen sonradan
Benim görüşüm kadarıyla sen pek bir şey bilemiyorsun. Sen çok derse zorlatman lazım.
yok geliştirmiş kendini ya.
Gelişmiş mi?
Hmm.
Ama dün öğretmen dediğin hiç bilemiyordu bu.
Ama bu sefer okudum.
Bu sefer okumuş.
Annesi yazıyordu.
Bu sefer okudum diyor. Demek ki okumuş.
Hı.
Okudum, yazdım. İyice de okudum. Halı gibi okuyorum.
Ay işte öyle olacaksın ki başarılı olacaksın.
Aferin yazdım okuyacağım.
Ben şeye gideceğim 2'ye. Okullar açılsın 2'de olacağım.
Tembel adam ne olur? Büzüdür, büzüdür durur. Okuyamaz, büzüdür, mahcup olur durur. Değil mi?
Ne? Anlamadım.
Tembel adam ne yapar? Büzüdür. Okuyamaz, çekinir, arkadaşlarına mahcup olur. Bir kenarda büzüdür. Ama bilen adam ne yapar? Afacan gibi atlar, okur değil mi?
Ama ben okuyorum.
Tamam işte.
İnşallah oku.
Bir sana şey öğretti çocuklar.
Tamam, okuyunca iyi olmuyor mu?
Okuyor.
Herkesin içinde böyle gururla çıkıyorsun değil mi? Okuyuveriyorsun. Okuyamayan da pısırık pısırık duruyor.
Onlar şey diyor, bilemediğimi diye harfler sayıyor. Ben hepsini biliyorum.
Ya çalışkan olmak öyle bir şey.
Az önce çarpıyla okudum. Nine.
O.
Düdüklüyü de durmayın.
Dur, o değil.
Ela topu tuttu.
Ya o değil de. Anne, mama al. Bunu okudum.
Al, Ela al mı diyor. <laughs>
Yok. Ama bu camda kırıldı. Bak hele.
Kırılmış mı?
Esra dün kovaladın gitti yine geldim. Annene geçmiş olsun abla.
Yine git.
Ne zaman kovaladı?
Git kız.
Ne zaman dedi?
Dün.
Çünkü dün mü?
Ya kapıyı kilitliyor gitmedi ya git diyor. Ne diyor belirsiz dedi.
İşte demek ki sen büyüyememişsin demek ki.
Vallahi git artık.
<laughs>
Ha?
Büyüyen insanlar öyle davranmaz.
Kovalasın dursun ben işi takmam ki.
Ama ben okuyorum.
Ne?
Esra da kovala dur.
Git kız hadi.
Ne?
Ben annemden dururum.
Senin için gelmemiş ki, annen için gelmiş. Bacısı için gelmiş.
Sana ne yapacağım?
Ben de ben ne yapacağım? Doğum günüme davet etmem hadi.
<laughs>
Ne diyor? Doğum gününe davet ediyor onu.
İtmeyeceğim haydi git diyor.
Hediyem de evde kalır o zaman. Ne güzel iyi, daha iyi.
Alma.
Almam değil, alırsam da kalır. Başka bir kız bulur, ona veririm ben de.
Bir ne yapayım?
Tamam.
Aşırı alır hediyeyi.
Sana.
He?
Aşırı alan mı?
İyi.
Ne alacağımış aşırı alan?
Ne bileyim ben.
Söyledim mi sana?
O zaman ne da iyi duracağım ya da kovalamayacağım.
Ya da akıllıca duracaksın de.
Akıllıca duracağım. Ya da o zaman evde yaparım akıllı durdum diye.
Neyse değerli izleyenlerimiz, Serpil bayağı bir takıntı çıkarmaya başladı.
Bayağı ben bulaşığı da. Yok yok, sine olduğundan o. Şurayı şöyle iteyim ben şu yanına. Suyunu sızsın. Şunu da şuna dikelim şöyle.
Yok.
Şurayı da sileyim. Benim işim bayağı da tamamlanıyor. Süngerimi ne kaldırayım şunun içine de.
Suyu da kesilmiş yeniden geliyor gibi.
Bunun çişmesi böyle. Geldi geleli böyle niyeyse. Ben korkuyorum bunu açmaya, üstüne bak.
Ya işte kesiliyor günlük herhalde. Gündüz kesiliyor mu? Öğlen sonra mı geliyor diyor diye.
Enişte beni çektin ya.
Kesiliyormuş.
Yemin et.
Ya çekmedim Esra, çekil bir kenarda dur o zaman çıkmayacaksan ya.
Ne diyor ya?
Önüme geçersen çekerim.
Ne diyordu?
Beni çektin mi diyor.
Ama kıvrık.
Doğru söyle diyor.
Yok çekmedik seni.
O zaman çekme.
Çıkmak istemeyen adam kameranın önüne gelmez.
Evet, boşta durur.
Boşta durur. Şu anda seni çekiyor mu ben? Yok.
Ama sonra videoya bakabilirim. Yani var mı?
Sen de video
Varsa.
çekerken ben de sana diyeceğim bir daha beni çekme Esra diye.
Şöyle bir de dolandırayım şuralarını. Pek batkın değil de yine de. Şöyle.
Beğenmese de. Şöyle dursun bura. Benim işim bitti.
Neyse
Yıkama dursun diyor.
videoyu kapatalım Serpil.
Tamam.
Az önce söyledim.
Şunu çözeyim üstümden.
Yıkama dursun mu diyor Özlem.
He. Ben bunu dün mü yaptım? Ne çizildim? Çizilmiyor.
Öyle dur o zaman.
Kaldım. Kaldım öyle.
Git içeriye öylece dur sen de.
<laughs>
Getir yardım edeyim.
Gerçekten kaldım ben. Hırt olmuş bu. Hırt değil. <laughs> Çizilmiyor mu?
Çizemedim de dediğin gibi kilit düğüm olmuş.
Neyse. Neyse arkadaşlar kusura bakmayın. Herhalde ben bununla yatacağım. Kaldı bu üstünde.
Videoyu kapattıktan sonra dikkatli bir şekilde şey dedim.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Çıkartalım.
Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar hepinize. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar herkese.